Merhabalar Sayın Didim Muhtar TV izleyicileri. Türk müzik dünyasının üstadı, ritim sanatçısı, son 50 yılın ünlü müzisyenleri ve solistleri ile birlikte sahne alan, sahne terbiyesi, genel müzik bilgisi ve ritim sazlarını kullanmadaki üstün becerisi ile kendini sevdirmiş Didim Müzik Derneği DİMDER Türk Sanat Müziği Korosu'nun değerli üyesi 73 yaşındaki Fethi Karslıoğlu, 9 Kasım günü Aytaç Nurullah Kocabıyık Kültür Merkezi'nde düzenlenen Atatürk'ü anma konserinde sahnede çalarken geçirdiği rahatsızlık nedeniyle darbukasını bırakmak zorunda kaldı. Kalp krizi geçirdiği anlaşılan Karslıoğlu, Aytaç Nurullah Kocabıyık Kültür Merkezi'ne çağrılan 112 acil servis ekiplerince hastaneye kaldırıldı. Salondaki yüzlerce izleyicinin ayakta alkışları ile ambulansa götürülürken el sallamayı ihmal etmeyen Fethi Karslıoğlu, sevk edildiği Aydın Devlet Hastanesi'nde tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. Didim Muhtar TV olarak Dimder Türk Sanat Müziği Korosu'nun değerli üyesi Fethi Karslıoğlu'na Allah'tan rahmet, dost ve yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz.